Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber direksiyon setimizin oyun videolarına başlayacağız. Yüklediğim tüm oyunlarda denemeye çalışacağım. Vaktim de kısıtlı, yola çıkacağım çünkü. Çekebildiğim kadar videoyu çekebileceğim. Çekemediğimde artık kusura bakmayın. Zaten tüm oyunlarda hemen hemen aynı olacak. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tabi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk deneyeceğim oyun ProjectCars. Şuradan ayarları göstereyim size. Kontrole girdim. Buradan herhangi bir tane şey seçebilirsiniz. Ondan sonra kontrolcü seçebilirsiniz. Ondan sonra buradan hepsini tek tek ayarını yapıyorsunuz. Sağ sol, gaz, fren, el freni, debriyaj şeklinde. Şuradan da vitesleri ayarladım. Başka herhangi bir ayar yok. Eklemek istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz buraya. Şuradan bir yarışa girelim. Tabii ben daha tam alışamadım gene. Fazla oynama fırsatı bulamıyorum çünkü. Olabildiğince oynamaya çalışacağım. Gaz pedalları aşağıda. Şu an oraya bir tane kamera koyamıyorum. Kusura bakmayın. Elimde sadece şu anlık bir tane telefon var kullanabileceğim. Ama gördüğünüz gibi klavye yok. Klavye arka planda duruyor.
The start could be tricky from where you are, so try and stay out of trouble. But stay alert and try and make up some places off the grid.
Bir de oyun oynarken fazla konuşamıyorum. Elimden geldiğince konuşmaya çalışacağım. Konuşamazsam da kusura bakmayın. Zaten genelde konuşmadığım yerleri hızlandırıp geçerim. Bir müddet arabanın içinde sürdükten sonra dış kısma geçeceğim. Rahat süremiyorum çünkü. Böyle de beceriksiz bir insanım işte. Geride kaldık. Biz kendimiz keyfimizce bir sürelim ya. En azından maksat zaten direksiyon setini test etmek. Alıştıktan sonra eminim daha keyifli olur. Daha güzel olur. Ben şu an tam alışamadığım için fazla süremiyorum.
Project Cars'da denemiş olduk. Şimdi direkt hızlıca farklı bir oyuna geçelim. Yani. Sıradaki oyun BeamNG. Herhangi bir harita açtım BeamNG'de. Şimdi bir de BeamNG'de deneyelim. Bu haftalık iki tane oyun yeter diye düşünüyorum. Öbür haftada iki tane daha oyun atarım. Çünkü memlekete gideceğim gene Adana'ya. Adana'da benim video çekme gibi bir ihtimalim olmuyor. Video editleme, video çekme. En azından bir iki haftalık oyun videosu attıktan sonra zaten bir tane de kulaklık inceleme videosu gelecek. Bluetooth kulaklık inceleme videosu. Öylelikle videolara tamamlamış oluruz en azından. Şuradan bir tane araba seçelim. BeamNG de çok ağır çalışıyor. Direksiyonumuz dönüyor bu şekilde. Şuradan da vitesimizi 1'e takalım. Dediğim gibi bir müddet iç kısımda sürdükten sonra dışa geçerim. Umarım oyunun sesi de fazla değildir. Sesi de fazlaysa kısarım zaten. Sıkıntı yok o konuda. El freni çekemiyorum. Bir daha deneyelim. Bir de el frenini biraz fazla uzağa koymuşum. Kol ağrısı yapıyor.
Araba parçalamak da üstüme yok gibi ya. Çok güzel parçalıyorum arabalar. Üstüme yok gibi demeyelim de. Düzgün süremiyorum ben bu oyunda bu arabaları hiçbir zaman. Hep bir yerlere çarpıyorum. Ama oyunun amacı da o bir nevi. Üçüncü viteste çıkalım. Of. Güzel oldu. Araba kendi kendine yanlamaya falan başladı artık. Arabanın her yeri hasar aldı. Ona rağmen gene gidiyor ya. Bundan sonra bu araba ne yapsın? Hadi araba değiştirelim. Ne alsak, ne alsak, ne alsak. Hiç mod da yüklemedim doğru düzgün. Yükledim mi onu da hatırlamıyorum. Bilgisayara format attım. Formattan sonra oyunları şey yaptım işte. Tekrardan kurulumunu yaptım. Otomatik vites miymiş bu? Otomatik vites araba. Otomatik vites. Birinci vitesi R olarak park olarak aldı pardon. İkinci vitesi D olarak alıyor. Şuradan bir daha başlatalım şunu. Biraz daha bu aracı parçalayalım hadi. Ama çok erken parçalandı. Yerde dur. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Arabamın motor bozuldu. O zaman başka araba alalım. Bu BeamNG'de araba parçalamayı çok seviyorum ben. Çok zevkli geliyor. Oynamadıysanız tavsiye ederim. Güzel oyun. Bu da otomatik vites.
Bu nasıl bir egzoz sesi? Bıraktım, hiçbir şey yapmıyorum. Araba bildiğin sıfır çiziyor ya. Direkt kaymaya başlıyor araba. Ve su kaynattı hemen. Çok dayanıksız bir araba çıktı bu. Vazgeçiyorum bundan da. Hadi Vosvos'la oynayalım. İyi, bu otomatik vites değil. Bunda fazla bir hızının olacağını sanmıyorum ama. Araba kendini çekmiyor. Evet yavrum be. Üçüncü viteste gidiyor araba. Fiziksel şeyini çok seviyorum oyunun. Böyle nasıl diyeyim? Aldığı hasarlar falan çok güzel. Her yer aldığın hasar direkt oyun sana içinde gösteriyor mesela. Sol alt köşede nereden arıza verdiğini arabanın gösteriyor. Bir yeri vurduğunuzda. Ama bu fazla hızlı değil. Şuradan uçurak da bu arabayı değiştirek hadi. Hadi bakalım uçabileceğim mi? En baştakinden, en baştakinden. Biraz yamuk da olsa uçtuk. Sıkıntı yok. Önünden teker çıktı arabanın. Arkadan çekişli mi bu araba? Evet, arkadan çekişliymiş. Motorunu niye arkada gösteriyorsun o zaman? Bak bu olmadı. Arkadan çekişliyse motorunu da arkada göster. BMW 2 alalım hadi. <clears throat> Oyun testlerinde sizi belki sarmıyor olabilirim, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi fazla konuşamıyorum oyun testlerinde ve bu arabanın lastikleri yok. Bak bak arabaya bak. Jant üstünde gidiyor. Eğit yavrum eğit. Değiştir. Bir BMW 2 sürek dedik ya.
Minibüsü de mi otomatik vites yaptınız bire? Format attım bilgisayara. Ekran kartı hala deli gibi dönüyor. Hiçbir değişiklik olmadı. Ama kasmalar sanki biraz azaldı gibi. Galiba Windows 10'un güncellemesinden kaynaklı. Çünkü güncelleme yapmadan önce bilgisayar kısa sürede açılıp kapanıyordu. Güncelleme yaptıktan sonra bilgisayar şey yapıyor. Geç açılıyor. Bu soruna bir an önce çözüm getirseler çok güzel olacak. Bir de FPS'te de düşüklük sağlıyor galiba bu en sonki yapılan güncelleme. Güncellemeyi daha yapmadıysanız yapmamanızı tavsiye ederim. Yaptıysanız da yapacak bir şey yok. Ama arabanın daha gitti, bağ kaldı şimdi. Hop. Ne güzel döndün sen öyle. Başka neyimiz var? Tır alalım. Maksat oyun oynamak. Başka bir şey yok. Ne çok hızlı vites istedim bile. 5. vitesteyim, daha 37'yi geçemedik. %90 aktarmalı vites var bunda. Aktarma tuşu da ayarlamadık. Neyse. Biraz tırla yanlayalım hadi. Hop. Çok fazla döndüm ben. Bir de direksiyonun içine taktığım bir tane parça var. Onun milini sıkamıyorum. Elimdeki alyan ucu yalama oldu. Ondan dolayı direksiyonlarda şeyi bozuluyor. Hassasiyeti açısı bozuluyor. Ortalanmıyor konum olarak. Onu da artık Adana'dan gelişte şey yapacağım. Direksiyonu yamuk tutmamın kusuruna bakmayın yani. Direksiyonu yamuk tutmamın sebebi o. Arada bazen yamuk tutuyorum. Direksiyon seti yaparken direksiyonla potansiyometrenin arasında bağlantıyı coupling coupler diye bir parça var. Bu 3D yazıcılarda kullanıyorlar. Onu alıp yaparsanız daha sağlıklı olur. Daha sağlam tutar. Fazla da sıkıntı yaşamazsınız en azından. Ama arabanın lastikleri gitti. Fazla oynayamadım ben bununla. Hemen parçalanıverdi.
Yavaş yavaş olacak. Yavaş yavaş alışacak hep. Bu da oyun oynuyor oynuyor olacak. Çünkü arabayı da normalde hemen öğrenemiyorsun. Klavyeyle oynamakta bir şey yok. Bu nereden baksan gerçekçi araba deneyimi sunuyor bir nevi sana. Test bu kadar yeterli mi? Hadi biraz daha sürelim de ondan sonra videoyu kapatalım. Bu oyuna mod yapsam güzel olacak. Birkaç araba eklesem güzelinden. Ona da ileride bakarız artık. Şu anlık şeyimiz yok, acelemiz yok. Düzgünce bir hasar testi yapalım hadi. Arabanın süspansiyonlarını test edelim şurada. Altına güzel vuruyor. Her yerine vurduk arabanın şu an. Burada bitirelim. İki tane oyun oynadık. Bir iki oyunda öbür hafta için oynarım. Bakalım belki 3 oyun olabilir. Fark tam emin değilim. 2 veya 3 oyunda öbür hafta için oynarım. Şu anlık Project Cars'la BeamNG oynadık. Oynaması cidden zevkli. Aşırı zevkli. Bana çok zevk veriyor oynaması. Tabii daha alışamadım. Ona bir şey diyemeyeceğim alışamadığım için. El frenimiz çalışıyor, vitesimiz çalışıyor, gaz setimiz çalışıyor, direksiyonumuz çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok hiçbirinde. Bir dediğim gibi direksiyonda o vidası var. Vidayı tam sıkamadım. Alyan lazım. İnce bir alyan. O da elimde bir tane vardı. Şu anda o bir tanesini de şey yapamadığım için ucunu yedim. Sıkmaya çalışırken biraz sert sıkayım dedim. Onda da ucu yamuldu. Şu an yenisini alamadığım için öyle duruyor. Adana'dan geldiğimde artık oraya bir tane şey sipariş edeceğim. Coupling coupler sipariş edeceğim. Direkt araya onu bağlayacağım. Hiç aparat koymayacağım araya. M8 Gijon'la potansiyometreyi direkt ikisini bağlayacağım. Başka herhangi bir şey yapmayacağım. Neyse arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi oyunumuzu oynadık. Ben Oynarken eğlendim açıkçası. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Cidden ucuz ve maliyeti az oluyor. Elinizde benim gibi hurda malzemeler de varsa, kenara attığınız, nerede kullanırım diye düşündüğünüz malzemeler varsa onları kullanarak farklı bir tarzda da yapabilirsiniz. Görünüşünü, kullandığınız malzemeleri değiştirebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış tamamen. Siz de kendi direksiyon setinizi bu şekilde yaparak ucuz maliyetle bir direksiyon setine sahip olmuş olursunuz. Kendi el emeğinizle yaptığınızda oynaması daha ayrı bir zevk veriyor. Direksiyon setlerini almaya gücünüz yetmiyorsa kendiniz bir direksiyon seti yapabilirsiniz böylelikle. Ben kendi direksiyon setimi yaptım. Gayet de eğlenceli oldu. Oyun videosunu çekmemdeki amacı da nasıl çalıştığını görmeniz, çalışıyor mu çalışmıyor mu onu görmenizi istediğim için oyun videosunu da çekmeye karar verdim. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.